Ayşemlerin evini beğendin mi?
Aa, beğendim tabii, beğenmez miyim? Ama zaten iki gönül bir olduktan sonra evin ne önemi var ki?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun ya?
E tabii öyle düşünüyorum. Sen öyle düşünmüyor musun?
Ne bileyim, seni böyle gösterişli, ışıklı, böyle sufleli evlilik teklifinden başkası kurtarmadığı için emin olamadım yani.
O bir kere iddia içinde.
Ha, bilemiyorum artık.
Bil bil. Ya zaten dün öyle senin çok üstüne geldiğim için pişman oldum. Üzüldüm. Sen onu espri gibi farz et. Boş ver.
İyi, öyle olsun bakalım. Yalnız ben buradan sonra ayrılıyorum herhalde.
Hı?
Sen demedin mi misafirhanede babamın arkadaşlarından biri gelir de gecenin bu saatinde kızımızı getiren bu serseri kim der diye, ha?
Hı. Dedim dedim.
Hı.
Tamam. Ben gideyim o zaman.
İyi, hadi sen git bakalım. İyi geceler.
Tamam.
Öpeyim.
Evet.
O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. Hadi bay bay.